Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere en büyük değerli sütunun başlığını bulmayı göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakınız burada illerimiz var, satıcılarımız var, sattığı değerler var. Burada 344 İzmir, yine bu arkadaşın İstanbul en büyük satış olduğu yer bir anlamda. Bunu nasıl bulabiliyoruz? Bakınız indis biliyorsunuz en çok bulma getirme için kullandığımız fonksiyonumuz geldik. Bana başlıkları getir, F4'te sabitliyorum. Peki şartım nedir? Kaçıncı? Ne kaçıncı? Yani bir match kullanımı. Başta en büyük değeri vermek istiyorum. Maksimumlu arkadaşlar. Buradaki en büyüğünü seç diyoruz. O kadar. Max'la işimiz bitti. Tekrar buradakinin kaçıncı olduğunu getireceğim. Ondan sonra 0 onun tam eşleşmesi. O değeri de indise verip sütun rakam olarak onu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Bir test edelim. Efendim Tokat'ın değerini artıralım. Görmüş olduğunuz.